Arkadaşlar merhaba. Evet, uzun zamandan beri yapmak istediğim ama yapamadığım videoyla en sonunda sizlerle birlikteyim. Kanalımızda bulunan Minecraft modlu serimizde kullandığımız modları sizlere tanıtmak istiyorum. Daha önce Project E modunu tanıtmıştım ve e, dilim döndüğünce anlatmıştım. Hemen sağ üst katta şu anda çıkmış olması lazım. Bu videoda arkadaşlar kolay yapımı, yani craftları kolay olan modlardan başlayacağım. Daha sonra yavaş yavaş zorlara doğru gideceğiz. Ama öncelikle sizlere Minecraft hakkında biraz bilgi vereyim. Gerçi çoğunuz biliyorsunuzdur, belki bilmeyenler de vardır. Çünkü bu oyun öyle bir oyun ki hala şu anda oyun oynayan arkadaşlarımla konuştuğumuzda Minecraft oyun mu diyen insanlarla karşılaşıyorum. Evet, Minecraft oyununu bilmeyen insanlar bile var. Ya da Minecraft çocuk oyunu diyen insanlar da var. Bu oyunu çocuk oyunu olarak da görebiliyorlar. Tabi bildiğiniz üzere birçok YouTuber var. Uzun uzun seriler çekiyor ve işin ilginci de bilinmemesine ve çocuk oyunu olduğunu savunulmasına rağmen en çok satılan oyun listesinde de bir numara Minecraft. İki versiyonda oynanabiliyor. Modlu veya modsuz. Modsuz oynamak biraz sabır işi arkadaşlar ve o bende yok maalesef. Çünkü itemları, madenleri veya işte odunu, ne bileyim herhangi bir şeyi toplamak tek tek birer birer toplamak zorundasınız. Demir farmı, X P farmı, altın farmı yapmadan gelişmeniz, e, ilerlemeniz mümkün değil. Ama modlu serilerde buna gerek yok. Çünkü e, her şeyin modu var zaten. Yani bir makine yaparak demir yapabiliyorsunuz. Bir makine yaparak altın yapabiliyorsunuz. İşte bizim mod paketlerimizde de bunlardan, bizim mod paketlerinde de bu var arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere Transmutation Table olmazsa olmazım. Neyse, fazla lafı uzatmayayım. Ben kullandığım modları şöyle sizlere tanıtayım. Evet, VeinMiner modunu tanıtacağız. Backpack, Waystone, Coal Processing, Chest Builder ve Chisel modlarını bugün ele aldım dostlar. Şimdi öncelikle VeinMiner moduyla başlayalım. Bu craft gerektirmeyen bir mod paketi. Peki ne işe yarıyor bu? Normalde dediğim gibi eğer ki modsuz bir seri oynuyorsanız madenleri veya odunları tek tek toplamanız lazım. Şimdi şöyle alalım biz elmas baltayla kazmamızı. Şu an farz edelim ki modsuz oynuyoruz dostlar. Ben geldiğim zaman elmasın başına bunu gördüğünüz üzere tek tek topluyorum. Modsuz bu.
Ya da geldim işte ağaca, aynı şekilde tek tek ağaçları keserek kasmak zorundayım. Fakat VeinMiner modunu eklediğinizde, modlu paketlerden için söylüyorum, bu bütün mod paketleri oynayan, modlu seriyi yapan, çeken insanların ilk yüklediği mod paketi arkadaşlar. Bana göre. VeinMiner modu Z tuşuna atamışım ben. Siz istediğiniz herhangi bir tuşa atayabilirsiniz. Ben şimdi geldim. on tane elması tek tek topladım. Şuraya bir saniye. Şunları bir atalım. Evet. VeinMiner modu yüklü ve geldim. Z tuşuna basarak sadece şunu kırıyorum. Ve bütün elmasları bir kere de gördüğünüz üzere topladım arkadaşlar. Ağaçlar da aynı şekilde. Bakın geliyorsunuz ve ağaçları da bir kere topluyoruz. İşte bu mod VeinMiner modu dostlar. Şöyle ağaçları, yapraklarını, hatta ve hatta gerekirse taşları bile bir kere de kırabilirsiniz. Dediğim gibi craft gerektiren bir mod paketi değil ama en azından bütün herkesin kullandığı bir mod. Şimdi backpack modumuz, yani sırt çantası. Şimdi oyuna başladığımız zaman tabii ki e, belli itemlar toplayarak envanteriniz doluyor. Hele benim gibi mod paketi, e, macera mod paketi kullanıyorsanız gördüğünüz üzere şuradaki kaleler var, gemiler var. Bunların içinde çeşit çeşit ganimetler var. Bu şekilde gittiğiniz zaman, yani dokuz, on sekiz, otuz altı envanterinizde otuz altı slotunuz var ve gittiğiniz yerde bir şekilde bu envanteriniz dolabiliyor. Bunun için ne yapıyoruz? Backpack modunu kullanıyoruz. Sırt çantası modundayız. Şimdi backpack'imizi yapacağız. Burayı niye yaptık? Şöyle yapalım biz. Nasıl yapıldığını hemen size göstereyim. Backpack. Basit backpack. dört tane deri, dört tane yün ve bir sandık. E zaten yünler koyunlardan düşüyor. Deriler ineklerden düşüyor. Seriye başladığınız zaman et için şurada bir ara uyuyun bu arada. Et için zaten inek ve koyun öldürüyorsunuz. Yatak yapmanız da mecbur ve bu şekilde fazladan toplayarak hem yününüzü hem derinizi fazladan toplayarak zaten odun da topladığınızda sandığınız hazır olur ve ilk backpack'inizi yaparsınız.
Şimdi bizim zaten envanterimiz vardı. Bu gördüğünüz üzere on sekiz slotluk bir yer var. Ama ilerledikçe, serinizde ilerledikçe, yani demir bulduğunuz zaman, fazla fazla demir bulduğunuz zaman bunun bir üst versiyonuna geçebilirsiniz. Yapmanız gereken tekrar bir sandık ve yedi tane demir. Hemen şunları üstüme alayım. Evet. Diyelim ki ben yedi tane demir ve bir tane sandık buldum. Geldim envantere arkadaşlar ve demir sırt çantamız hazır. Normal on sekizdi. Şu an bir on sekiz daha eklendi ve otuz altı slotluk yerimiz açıldı. E, seride devam ediyorsunuz. yedi tane de altın buldunuz. Oldu mu size şimdi bu yedi altın ve hop, bakın basit olanı, demir olanı ve altın olanı. Yani iki, dört, altı, sekiz, dokuz, iki, dört, altı, elli dört slot yer açıldı kendi envanteriniz haricinde. Eseriniz devam ediyor. Elmasınızı da buldunuz bol bol ya da işte transmutation yaptınız E M C ile beraber. Bunu da hemen elmas versiyonuna geçireceğiniz altı elmas, iki tane, bu sefer iki sandık koyuyorsunuz ve diamond versiyonu, elmas versiyonu. Gördüğünüz üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on bir oldu envanterde ve yedi de aşağı doğru, yani yetmiş yedi slot açıldı. Şimdi dilediğiniz gibi gidip e, ganimetleri bu sırt çantamızın içine atıp evimize dönebiliriz. Şimdiki modu, mod paketimizde Waystone arkadaşlar. Normalde modda oynuyorsanız kendinize bir haritada kurarsınız. Journal Map haritası kurduğunuzda burada waypoints yapabiliyorsunuz. Mesela ben deneme amaçlı zaten yapmıştım. Şu an gördüğünüz üzere karşıdaki gemi, oraya gittim ve oraya bir waypoint attım. İşte geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alanımız orada. Tekrar geri dönelim. Peki bu Waystone'u niye yapıyoruz? Şuradan hemen Waystone'umuzu alalım. Ya da önce yapılışını tarif edelim, sonra ne işe yaradığını. Şimdi arkadaşlar Waystone'umuzu nasıl yapıldığını gösteriyorum. üç tane taş tuğla. dört tane taşı birleştirdiğiniz zaman zaten üç tane taş tuğla olacaktır. Bu arada ben olmayacak sanıyorum çünkü yanlış almışım ama bir deneyelim. Olmayacak. Şuradan hemen mecbur game mode'a geçiyorum.
Taş tuğlamızı alalım. Aynen. Şu şekilde yaptık. Tekrar dön abi. Evet. Taşları topladınız. Artık ya fırında ısıttınız. Yani bir şekilde taş buldunuz ve dört tane taş tuğla elde ettiniz. üç tane obsidyen buldunuz. Bu Warstone'u tabii ki onun yapımını da hemen sizlere şöyle özüme alayım. Evet. dört tane ender incisi, bir tane zümrüt ve dört tane de mor boya. Bu zaten yapımı kolay arkadaşlar. Bir tane lapis, bir tane de kırmızı çiçekle halledebilirsiniz. Şimdi ender incisi e, serinizde geliştikçe bulabilirsiniz ama bunun yapımı da kolay. Yani bende, benim mod paketimde bu olduğu için gördüğünüz üzere zaten Project E modunda kullandığımız dört ışık taşı tozu, dört kızıltaş ve bir elmasa yaptığımız Philosopher's Stone. İşte İngilizce yine burada başa bela.
Derdin ne? İngilizce bilmiyorum.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ender incimizi de yapıp Warstone'u yaptık diyelim. Hemen arkasından üç taş, Warstone ve Obsidian'le abi taş tuğla da işte Allah Allah, taş tuğla bendekine taş tuğla güneş, Allah'ım ya Rabbim, yanlış almışım dostlar. Hemen özür dileyerek dikkat etmedim ve bak ya buradaymış. Evet. Şimdi Waystone'umuzu yapıyoruz. Peki bu Waystone ne işe yarıyor? Hemen anlatıyorum. Dediğim gibi şimdi buraya attığımızda ne kadar bu dünyada nereye teleport atarsanız atın sadece bu dünya için geçerli arkadaşlar. Yani ben Nether'a gittiğim zaman ya da End'e gittiğim zaman geçelim. Nether'a geldim. Yani böyle de bir şans, nasıl bir şans bu? Hem kanaldaki e, serimde hem kendime oynadığım serimde kale bu kadar yakına çıkmadı be arkadaş. Ne kadar aramıştım ben o kaleyi ya. Şuraya bak. İnanmıyorum ya.
Neyse. Şimdi ben portaldan çıktım ve kale arayacağım. Bu kadar şanslı olamayacağım garanti. Buraya portalı atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ama fark ettiyseniz ev yok. Alan yok. Gemi yok. Çünkü sadece buradaki yeri Waystone atabiliyorsunuz. Waypoint atabiliyorsunuz. İşte burada devreye Waystone giriyor. Ne diyelim? Nedir? Tamam. Şimdi ben buraya bunu koydum. Gezdim dolaştım, gezdim dolaştım. Ama portalı bulamadınız. Portalı bulamadınız. Ve bunu koydunuz. Kendi dünyamıza otomatikman ışınlandık. Gördünüz arkadaşlar. Bunu ende gittiğinizde de ne kadar fazla yaparsanız her gittiğiniz yere e, koyabilirsiniz. Zaten e, bu mod paketinde köyler var ve köylerde de bu waystone'larımız var. Bunlara bastıkça istediğiniz yere ışınlanabilirsiniz. Şimdi bir diğer modumuz Coal Processing. Evet arkadaşlar. Eğer serimi takip ediyorsanız benim olmazsa olmazım Transmutation tablemi zaten biliyorsunuz. Hatta şuradan tekrar müsaadenizle bir gideyim abi. Transmutation tableyi alayım. Geliyorum, geldim. Evet. Transmutation table. Coal Processing. Ne bu? Diamond Machine. Hemen şuraya yazayım. Yok. Biz Diamond Machine yapıyoruz. Bize ne gerekli? iki tane elmas, üç tane cam ve piston. Bunları ben üzerime alayım. Evet. Yine akşam oluyor ya. Şuradan bir yatayım. Hemen dönüyorum. Geldim. Ne dedik arkadaşlar? iki elmas, üç cam ve bir tane piston. Peki piston nasıl yapılıyor? Hemen onu da aradan çıkarayım. dört tane kırık taş, bir demir, bir kızıltaş ve üç tane herhangi bir ağaç. Evet. Pistonumuzu yapalım. Gördüğünüz üzere pistonumuzu yaptık. Şimdi camı zaten e, kum erittiğinizde elde edebiliyorsunuz. Eritmek değil, fırına attığınızda cam oluyor. Elması bulduk diyelim. Pistonumuzu da yaptık. Peki şimdi makinamızı yaptık. Makinamız ne işe yarayacak? Hemen göstereyim arkadaşlar. dokuz kömür. Bunun için gerekli olan sadece dokuz tane kömür.
Tabii dokuz, on sekiz, otuz altı aslında. otuz altı kömür, çünkü dört tane kömür bloğu gerekli bize. otuz altı kömür yaptık. Kömür bloklarını dört tane yaptık. Bunları da tekrar birleştiriyoruz ve compressed coal'ımız elde ediyoruz. Bir compressed coal dört bin altı yüz sekiz E M C. Peki. Şöyle atayım. Yalnız bu kömür bloğunu atarsan olmaz. Şöyle geri gel. on altı tane compressed coal yaptık. sekiz tanesini buraya atayım ve sekiz tanesini de buraya atayım. Gördüğünüz üzere sekiz compressed coal sekiz elmas karşılığında bana geri geldi. Peki bu ne işe yarıyor? Bir compressed coal'ın, e, değeri, E M C değeri dört bin altı yüz sekiz iken elmasın ki sekiz bin yüz doksan iki, neredeyse iki katı oluyor arkadaşlar. Ve biz bunu şunu mesela bakın beş yüz kırk iki, abi şunu sıfırlayamıyoruz mu? Sıfırladık. Hala iki yüz gözüküyor ama neyse. Şimdi bir compressed coal attığım zaman ben bunun içine dört bin sekiz yüz sekiz iken bir diamond attığımda sekiz bin oluyor. Yani fazla fazla ikiye katlayabiliyorsunuz. altmış dört tane attığınız zaman sonuç itibariyle burası bayağı bir E M C doluyor ve siz de bunları, e, serinizde kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki modumuz Chest Builder arkadaşlar. Şimdi normalde backpack'imizi burada yaptık ve alayım şunu abi hemen. yetmiş yedi slotluk bir sırt çantamız olmuştu. Chest Builder'ı yaptığınızda işler değişiyor. Chest Builder yapımı son derece kolay arkadaşlar. altı tane demir, iki tane şalter ve bir tane sandık. Şalterin yapımı da basit. Bir çubuk, bir kırık taşla bu iş hazır olur. Ben yine şöyle hazırlamıştım. Üstüme alayım. Sanki sıfırdan yapıyormuş gibi. Geldik. Chest Builder. Ne lazım bize? İki tane şalter lazım. Gel abi buraya. Ve ondan sonra sandığımız her şeyimiz hazır. Chest Builder'ımız de hazır oluyor. Şimdi burada hem sırt çantası hem chest yapabiliyoruz. Burada rengini ayarlayabiliyorsunuz. Burada slot sayısını belirtiyorsunuz. Yani içinin genişliğini. Yalnız şurada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben yirmiye on kullanıyorum. Çünkü daha fazla açtığınız zaman bazen mod paketleri, bazı modların, bazı oyunlardaki mod paketleri sapıtabiliyor ve hata verebiliyormuş. Ee, onun için yirmiye on kullanıyorum. Bana gerekli olan malzemeleri şuraya üstüme alayım. Öncelikle Sen git, sen de git abi. Şimdi yirmiye on yaptığınız zaman istediğiniz gör-, gördüğünüz üzere şu an, e, bir saniye şurayı şöyle bir sıfırlarsam, şöyle burayı boşaltırsak burası gözükecek. Arkadaşlar burayı düşürdükçe bu sizden isteyeceğim miktarda düşecektir. Gördüğünüz üzere yirmi beş ama on, on yaparsanız on iki, ama dediğim gibi ben yirmiye on kullandığım için. Şimdi öncelikle chest yapalım. Ee, ne istiyor arkadaşlar bizden? on iki tane sandık, kırk dört tane demir, kırk dört tane demir parmaklık ve on iki tane ne alakaysa kil. Dediğim gibi buradan rengini ayarlarsınız. Mesela şu renk olsun ve build dediğinizde sandığınız hazır. Hemen sırt çantamızı yapalım. Ne istiyor? yirmi beş tane yün, yine kırk dört demir, kırk dört demir parmaklık ve on iki tane de ip. Bu sefer değişik yapalım. Şimdi normalde bir sandık gördüğünüz üzere yirmi yedi slotu var. Bunun yanına bir tane daha koyarsanız çarpı iki oluyor. Sırt çantamızı da en fazla yetmiş yedi slot yapmıştık. Bakalım bunlar neler yapacak. Şimdi yirmi on yapmıştık ve işte görüyorsunuz dostlar. Dilediğinizce fazla fazla slot. yirmiye on. iki yüz slotluk bir envanteriniz olacak. Sırt çantası ne demeli? Buyurun. Aynı şekilde. Şimdi dilediğinizce gidip buraları, her yeri ganimetlerini toplayabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü bayağı bir boş yeriniz var. Hatta size şöyle göstereyim. yirmi on yaptığım halde gördüğünüz üzere şu altı, e, nasıl altı gidiyor arkadaşlar. Demek daha fazla yapsak işte daha büyük hatalar verilebilir. Chest builder'ımız da bu işe yarıyor. Şimdi son modumuz Chisel. Chisel modu arkadaşlar şöyle şunları üstüme alayım, daha kolay. En kolayı zaten budur. Şunları da alayım. Factory bloğu alayım. Ve Chisel modu e, taş, tahta, bunları e, şekiller vermek için mesela evinizde, buildinizde ne yapıyorsanız artık değişik değişik şekiller vermenize yarar arkadaşlar. Bir çubuk, bir demire, demir chisel ve elmas chisel. Ben genellikle zaten elması kullanıyorum çünkü daha dayanıklı oluyor. Peki şimdi chisel'ımızı aldık.
Gördüğünüz üzere tahtamızı buraya koyduğumuzda bize değişik değişik şekillerde tahtayı geri çeviriyor. Ben şimdi diamond kullandığım için diamond açayım. Bunları ben kullanmıyorum arkadaşlar. İşte üçe üçlük bir alan, bire bir ama fark etmiyor. Buradan istediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Mesela hmm, değişiklik olsun abi. Şunu yapalım. Ve bunları evinizde artık yaptığınız şeylerde bu şekilde güzelce kullanabiliyoruz. Şöyle yapayım. Ya da taş yapıyorsunuz atıyorum. Diyelim ki evinizin zeminini bu şekilde yaptınız. Ee, ama aralara başka şey yapmanız gerekiyor ya da istiyorsunuz, öyle kullanıyorsunuz. Ee, mesela çizilerinizi alıp bir kere sol tıka bastığınızda otomatik kendi şekilli değiştirebiliyor. İlla yani çizili içini kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde burada da değişik şekiller mesela çok güzel olur. Böyle süslemeler yapılabiliyor. Factory Block, bunu da hemen size tanıtayım. Bonus olsun arkadaşlar. Factory Block yazalım şuraya. Bu da benim kullandığım en sevdiğim modlardan biri. Chisel modu gerçi bu da. dört tane taş ve dört tane demire yapılabiliyor. Gece oldu ya. Şöyle gideyim. Hemen geliyorum. Evet. Şimdi ne dedik? Ve e, arkadaşlar baktığınız zaman dört demir dört taş koyduğunuz zaman otuz iki tane veriyor. Ve otuz iki tane bizim bol bol bize yetebiliyor. Şimdi benim en çok sevdiğim şu ikisi. E, zaten serimizde şu an en son e, evimizin altına yaptığımız depoda kullandığım modlardan biri. Ve şunlar da çok hoşuma gidiyor. Sanki e, havalandırma yapıyormuş gibi oluyor. Hatta şöyle yapayım. Mesela işte bunu yapalım. Ondan sonra ne bileyim e, bu değişik değişik şekiller verebilirsiniz arkadaşlar. Evinize, kendi kafanıza, kendi yaratıcılığınıza diyeyim. Mükemmel build'ler çıkarabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz üzere tamamlanıyor da birbirini ekliyor.
Mesela diyelim ki şunu da şöyle yaptınız. İşte sanki evinizin içinde bir havalandırma varmış gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce, elimden geldiğince size modları tanıtmaya çalıştım. VeinMiner modu dediğim gibi craft olmayan bir mod paketi ama bütün mod modlu seri oynayanların kullandığı bir mod. Backpack'i tanıttık, Waystone'u tanıttık, Coal Processing'i tanıttık, Chest Builder'ı tanıttık ve Chisel modunu tanıttık. Bu arada Chisel modunda kullandığımız Factory bloğu da sizlere gösterdim. Evet arkadaşlar, umarım sizlere modları tanıtabilmiş, becerebilmişimdir. Bu serimizin devamı gelecek. Ee, yavaş yavaş daha da dediğim gibi zor modlara doğru gideceğiz. Zor craftlara doğru gideceğiz. Ee, hatta e, bazı modların bir iki bölüm süreceğine eminim. Çünkü çok fazla craftları oluyor. Mesela Refined Storage dijital sandık modunun bayağı bir e, craftları var. Mesela bunu yapmak için bize Alloy Smelter, Ender nokta i o'ya girmemiz gerekecek. Ender nokta i o'daki makinaları yapmamız gerekecek. Bu şekilde bayağı uzun sürecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.